Atatürk'ün evindeyiz.
Sistem kuruyorlar, çok da iyi yapıyorlar.
Atatürk, Atatürk. Atam, duy bizi atam, atam. En alt kat birazcık çok yani şey ne desem böyle kalabalık.
Aa, çok duygulandım.
Atamızın evi. Atamız. Atamız. Evet. İçeriye girdik. Atatürk'ün ölümü maalesef burada gözükmekte. Burada bir sürü işte yazı var Atatürk'e dair. Maalesef Atatürk Documents, Atatürk'ün eşyalarının olduğu ve yazdığı bir bölüm var burada. Atatürk'ün güzel fotoğrafları. Gerçekten çok güzel.
Sözümü engelliyorum, özür dilerim.
Burada
Aslında buraya gelmek bile gerekmiyor.
Atatürk'ün kitapları var.